Evden çıktık, Selen'i bıraktık ve şimdi de havaalanına gidiyoruz. Gözdeler de inmişler. Yani planlanandan bir tık erken inmişler. Kaptan hızlı gelmiş sanırım. Şimdi de havaalanına gidiyoruz. Onları alacağız ve daha sonrasında ilk durağımız neresi aşkım? Seçenek sunacağız.
Ya eğer bir şey yemek isterlerse Kazım Büfe'ye gidebiliriz ya da Börekçi Rıza'ya gidebiliriz.
Bence şırdan nasıl yedireceksin hamile?
Şırdan yedirebiliriz. Gözde yiyemez ama Ahmet'e yedir.
Bir de Ahmet'in de yiyebileceğine emin değilim.
Ya ben zorla yediririm.
<laughs> İzmirlilere.
Benim öyle oylarım yok. Bizim burada ben tokum, ben yemem gibi seçenekler yok zaten.
Ama zaten şırdanı aç olsa bile yemek istemeyen bir sürü insan var.
Ben zorla yediririm ya. Yani zorla tadına baktırırım.
Bence çok acımasızca. Çünkü böyle şehir dışından gelenler şırdanı çok kötü bir şey olarak tahmin ediyorlar. Biz çok seviyoruz bu arada.
Bu arada ben şeyi çok seviyorum. Birisi gelsin ve birini gezdirelim. Çünkü şey olayı var.
Bayılıyoruz.
Biz de bu götüreceğimiz yerleri seviyoruz ama bizim çok elimizin altında olduğu için sürekli gitme şansı bulamıyoruz.
Gitmiyoruz.
Böyle birisi gelse de gitsek oluyoruz her zaman.
Hı hı.
O yönden güzel oluyor sence?
Bence de. Bize de yani vesile oluyorlar daha doğrusu. Yüzüm ne kadar parlıyor.
Mesela şu an Ezgi kamerayı açmadan önce şuraya mı gitsek, buraya mı gitsek, buraya mı götürsek, şuraya mı götürsek?
Ay orayı da canımız istedi falan yapıyoruz.
Bir de bizde direkt şey durumu da oluyor. Hani alıp evde ağırlayalım derdi oluyor. Çünkü o kadar çok, yani biraz gastronomik bir şehir çünkü.
Adana'da evde ağırlamak yani. Evet yani Adana'da mesela şehir dışından misafir geldiği zaman eve uyumaya gidilir. Onun dışında hep sokakta olursun.
Çünkü hayır şeyden dolayı benim bahsettiğim.
Sokak lezzetleri çok çünkü Adana'da.
Aynen. Hani geleni o dışarıdaki lezzetlerden mahrum bırakırsa mesela buradaki bizim çevremizdeki insanlar şunu söyler. Lan adamları şuraya niye götürmedin? Lan buraya niye götürmedin adamları falan derler yani.
Evet. Ya evde yemek yapıp ağırlamak bizde ayıp kalıyor o yüzden. Ondan dolayı yani.
Yani her şeyi yaparsın. Boşlukta bir zaman kalırsa o zaman evde takılmak olabiliyor.
Aynen boşluk olur. Evde de yaparsın. Hı hı. Yani bakacağız. Bakalım bizim nasıl olacak. Ben böyle heyecanlıyım şu anda misafirimiz geldiği için. İlk defa bu evimize şehir dışından yatılı misafir geliyor. İlk defa bir arkadaşımız kalacak. Yok.
Bu arada birkaç gün sonra İbo da gelebilir İzmir'den.
Gerçekten mi?
Aynen.
Nasıl? İş için mi?
İbo araba almaya gelecekmiş.
Aa.
Maraş'a gidecek. İzmir'den Maraş'a gidecek direkt.
Ama burada inecek.
Maraş'tan da arabayla geleceği için buradan geçecek mecburen.
Aa süper. Keşke İrem de gelseydi bir kalsalar.
Ben babamla gelebilirim dedi.
En azından.
Ben de şey dedim, İrem de gelsin dedim. Ya İrem de gel dedim.
Bence de. Valla ayarlarlarsa çok güzel olur.
Bence de iyi olur.
Onlar da İzmir'den arkadaşlarımız. Yani özledik bayağı da. Çok uzun zaman oldu görmeyeli.
Biz de İzmir'e gittiğimizde de denk gelemedik onlarla.
Evet.
Onlar çalışıyorlardı.
Bu sefer onlar için özellikle gideceğiz inşallah. Yazın.
Aynen öyle.
Bakalım öyle bir planımız var.
Onlar da evlendiler zaten.
Evet evlendiler. Düğünlerine ben gidemedim mesela. Aslan çok kötü hastaydı. Duhan tek gitti. Az kaldı zaten 2-3 dakikaya havaalanındayız. Ve Kazım'a geldik. Az önce de Börekçi Rıza'daydık ama sizi o anda çekmedim. Gözdeler geldi. <laughs> Bebek gibi bakın yine.
Kocaman Antalya'da görmüşlerdi değil mi en son?
Maşallah. Evet aynen şimdi 8 aylık ufaklık.
Kocaman oldu.
Evet. Ve şeyi diyorum havaalanından yani uçaktan geldi ama bakar mısınız bebek gibi maşallah.
Ya.
Her zaman. <laughs> Hoş geldiniz valla.
Özleşmişiz ya.
İyi ki geldiniz.
Ay.
Aslan da mutlu olacak çünkü böyle eve birileri geldiği zaman aşırı seviniyor.
Şimdi gittiğimizde uyuyor mu olacak?
Evet.
Sabah.
Sabah.
Sabah artık.
Sabah zaten çok erken uyanıyor yani. Sesini mutlaka duyarsınız. <laughs>
Evet biliyorum. Biliyorum.
Bence mideyi yatıştırmak için inanılmaz güzel.
Ya yağlı böreğin üzerine.
Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Dün gözdeler bizde kaldılar. Çok rahat etmişler.
Ne içersiniz?
Bu da beni çok mutlu etti. İnanılmaz mutlu. Ay çok yakıştı Gözde.
Gözde ne içersin?
Şey olur.
Ayran çok yakıştı.
Ayran.
Gözlüğümü unutmuşum evde Ezgi'nin.
<laughs> Benim arabadaki gözlükler yetişti imdadımıza. Şimdi de Börekçi Levent'e geldik. Burası meşhur biliyorsunuz.
4 tane ayran gelsin.
Dün Börekçi Rıza'daydık. Bugün Börekçi Levent'le başladık.
Şu şeyi biliyor musun abi?
Buradan da ciğer yemeye geçeceğiz. Böyle bayağı hareketli bir gün.
Bak cam dışında yok bacak.
Aslan da şu an arabada uyuyor. Araba yakınımızda. O yüzden hiç problem yok. Yani rahatını bozmak istemedim.
Ya.
Hoşuluk.
Pastırma mı?
Ha.
Yiyebilir canım.
Ha.
Evet, bir şey olmaz ki.
Bilmiyorum ben şeyden dolayı söylüyorum.
Tadımlayabilir yani. Börekçi Levent'in meşhur börekleri. Ama çok güzel duruyor ya.
Aa şey ben reel yapıyorum.
İnanılmaz lezzetli.
Yiyebilirsin. Ciğeri az ekmek yersin. Problem yok. Beğendiysen ye.
Evet.
Damağında kalmasın tadı.
Bayağı iyi. Aslan Adana'ya gel ciğerimi ye. Bak o burası işte. <laughs> Bu adam söylüyor, buranın sahibi söylüyor onu. Adana'ya gel ciğerimi ye.
Gerçekten mi? Aşkım nereye geldik?
<laughs>
Nereye geldik?
Gözde teyzesiyle aşk yaşıyor.
Ay, çirkin oluyor.
<laughs> Uykudan uyandı oğluşum.
Ha bunu gözdeyle
Aa şalgam.
Ciğerci Mehmet Usta'ya geldik bu arada. Burası zaten meşhur biliyorsunuz. Öyle yolda. Şöyle bir yer bakın. Arkada mesela kalaycı var. Böyle bir yer. Büyük Saat'in ara sokaklarında. Salaş. Ciğerci Mehmet Usta'dayız bu arada. Ciğer siparişlerimizi verdik ve bekliyoruz. Şöyle. Bana hep soruyorsunuz. Ben burayı öneriyorum.
daha lüksleri var ya. Git 10 başlara git.
Geldi bile ciğer.
10 başlara git o zaman.
Aşkım bu ne? Benim değil bu.
Ya bu Ezgi.
O ciğer. Evet. Onu biz yeriz.
Yanında 5 tane ciğer var.
Tarihi Yeni Uğur helvacısına geldik. Burası şahane. Gerçekten ben buranın güllü lokumunu falan çok seviyorum. Lokum, cezerye.
Tamam ben memlekete gireyim.
Kucaklayacaksınız. <laughs>
Tamam ben hallederim burada.
Şurada mesela helva falan var.
Hangi tayin güzel? Tayin diyorum, helva.
Soralım abiye. Şu daha iyi duruyor.
Sade diyor.
Evet, sadesini al sen yine de. Bu neliymiş?
Kakaolu.
Kakao biraz ağır olabilir. Zaten kendisi de ağır helvanın.
Ne götüreceğim ki ben buradan oraya?
Cezerye mesela burada da. Bak Ahmet, sana bahsettiğim cezerye bu. Cezerye en klasiği. Bence ondan götürebilirsin. Bir paket.
Götürebilir miyim?
Ha, küçük bir paket. Tadımlık yani.
Yenir abi yenir.
Adana kebabımız.
Kaburgacı Cabbar Usta'dayız.
Aynen öyle. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Siz de öyle. Teşekkürler. Elinize sağlık. Biz yemelere doymuyoruz. Devam. Yemeye devam.
Hayır, bunlar yemek istemiyor. Ben şu an heyecanlıyım.
Ha, en güzel anlardan biri. Arkadaşlar Adana'da en iyi eti, en iyi kebabı, en iyi yemekleri hep salaş yerlerde yersiniz. 2 2 daha 4. Öyle o lüks lokantalarda, lüks restoranlarda değil.
Bebeği bayram ediyor şu anda.
Böyle salaş yerlerde.
Var ya değil.
Evet. Gözde hamileliği boyunca hiç yemediği yemeği burada yiyor.
Gerçekten ya.
<laughs> Bebek beslensin. Deli gibi protein alıyor şu anda. Minik. Kaburga geldi. İnanılmaz güzel ve şöyle salatalarımız da
Aşkım sen bunu...
Ama bana beni video çekmen gerekiyordu.
kişiye özel.
Aşkım.
Arkadaşlar İzmir'den geldi.
Hoş geldiler.
Salaş görüyorlar ya ortamı.
Evet.
Şaşırıyorlar, niye böyle yapıyor, niye daha böyle iyi bir şey yapıyorlar falan diyorlar.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Olayı burada.
Elinize sağlık, mükemmel.
Salaş şeyler her zaman için daha güzel oluyor.
Gerçekten mükemmel.
Hoş geldiniz.
Biraz zamansız oldu kameranın açılması.
Ben normalde çok var.
Bugün kameramın şarjı bitti ve size neler yaptığımızı birazdan anlatacağım.
Laf edeceğim diye varamadım.
Size Gözde'nin bir dakika hediyelerini göstermem lazım.
Sen de geleceksin.
Şunun güzelliğine bakın Aslan için aşırı tatlı. Zaten Gözde bir Guess bağımlısı.
Dizi izliyor mu?
Evet.
Özellikle çocuk giyimde.
Ondan sonra geldi.
O
Örneği çıkıyor mu sahnelere?
Bir de şu o kadar tatlı ki. Yani bir de ayını da tam şey yapmış.
Şu röportaj adam var ya şu.
Tutturmuş.
Çözdüm artık.
Ve şimdi diğer hediyeleri gösteriyorum. Bu da benim. Yani bu değil. <laughs> Bir de şöyle bir çerçeve. İnanılmaz güzel. Zaten ben gold'dan uzaklaştığım için Gözde de bunu iyi bildiği için
Daha yeni yerleşim.
Sıkı bir
O
direkt silver.
takipçi olarak.
böyle.
Aa, ben geçen gün de silver detay diye paylaşmıştım evde.
Evet, görüyorum o paylaştığım mimari evleri siyah ağırlıklı.
Ve abajur, mantar abajur. Şuna bakın ya, balkonumda böyle bir şeye gerçekten ihtiyaç vardı ve ben mumla aydınlatıyordum evimi.
Hocam
Mum da aydınlatmıyor.
Gerçekten.
O yüzden istiyordum böyle bir şey.
Yapsak güzel olur.
Yani tam isabet oldu.
Şey ilk şeyde oturduğum sesi sen yönlendir neydi?
İnanılmaz mutlu oldum. Çok güzel. Bunu balkona hemen koyacağım. Teşekkür ediyorum ve birazdan da size bugün neler yaptığımızı anlatacağım.
Dost Orada adam hala
Şimdi bugün neler yaptık size ondan bahsedeyim. Size en son sanırım Kaburgacı Cabbar'dan açtım ve orada şarjı bitti kameramın. Kaburgacı Cabbar'dan sonrasında Sütiş'e gittik. Sonra oradan çıktık. Gözde ile beraber kuaföre geçtik. Kuaförde saçlarımızı fönlettik, yıkatıp oradan da çıkıp Aslan'ı anneme bırakmıştım bir ara. 1-2 saatliğine. Onu aldık. Eve geldik. Aslan'ı uykuya falan hazırladım. Tekrardan hazırlanıp çıktık ve House of Camera'ya gittik. Gözde ile ikimiz gittik. Ahmet de maça gitti. Duhan da Aslan'la beraber evde kaldı. Uyku saati geliyordu zaten Aslan. İşte orada takıldık. Bayağı güzeldi bu arada House of Camera. Orada bir kahve içtik, tatlı yedik. Çokoreps'e geçtik. Sonrasında Ahmet de çıktı. Buluştuk. Buraya geldik üçümüz. Aslan uyuyor şu anda. Gözde'nin hediyelerini gösterdim. Hemen yerleştirdim. Size de zaten yarın onları tek tek yerleştirdiğim yerlerini göstereceğim. İnanılmaz güzel hepsi. Şimdi de artık uyku saati geldi. Bugün o kadar çok şey yaptık ki yani bir güne neler sığdırılabilirse o kadar çok şey yaptık. Resmen Adana turu. Nerelere gittik nerelere. Bir ara Kuyumcu'ya falan gittik. Şimdi de artık Uyumak istiyorum. Gözde Ahmet de uyudu zaten. Yorulduk ama bayağı güzel bir gündü. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler.
Kalıyor ama kafasında.
Günaydın.
Ha?
Hafızasında kalıyor.
Olabilir.
Sıkma geldi. Sıkmayı bilenler bilir. Adana ve Mersin'de çok yaygındır. Yeşilin yeşil poğaçası. Çok enteresan değil mi yeşil poğaça?
Yeşil yeşil poğaça. Labne çok
Tadına
Labneli.
merak ediyorum onu.
baksana bir. Hadi hemen tadım hadi.
Evet, tadına bak bence şimdi.
Hadi.
Ispanaklı gözleme.
Ahmet'e de yapacağız.
Hafif de yani, öyle çok ağır da
Güzel.
İlginç bir şey değil mi?
değil.
Hiç hamur hamur değil.
<laughs> İlginç bir şey.
Evet, çok güzel. Kahvaltımız hazır.
Ispanak tadı gelmiyor.
Aynen.
Hamurunda çok eser miktarda var, renk versin diye.
Çok güzel.
Günaydın oğlum. O da bekliyor. Kıyamam. Hadi oturup yiyelim. <laughs>
<laughs>
Küçücük şu kadarcık bir yufka kalın.
Benzetme çok iyiydi.
Bundan biraz daha kalın.
Ha. Bazlama gibi.
Bazlama gibi aynen öyle.
Gibi benziyor.
Bazlamanın biraz daha incesi.
Tamam.
İçine et doldurup bunun gibi yapıyorlar, yiyorlar.
Kuşbaşı et var.
Bu kadar yani.
Ha.
Hiçbir özelliği yok. Çok ince, çok
<laughs> İsmi çok komik ama.
Çok komik.
çok ince kıyılmış bir kavurma gibi bir şey yani. Onu koyuyor içine.
Ha.
Şimdi bunların hangisi patates, hangisi peynirli?
Bak şunlar peynirli, şu biraz daha
Şu peynirli.
Ucundan baktığın zaman görüyorsun zaten.
kalın. Evet, o peynir. Sen patatesli sevmiyor musun hiçbir şeyi?
Ben de en çok patates severim.
Bayılırım.
Bu patates mi lan?
Kızartma sadece patates kızartması severim.
Peynir.
Peynir o. Ben de peynir.
Sigara böreği gibi çok güzel. Ben çok severim sigara böreğini.
Hı hı. Bunu evde yapıyorlar. Asıl evdekini yiyeceksin.
Yok abi yok, bizim orada yok.
Keşke olsa alırız.
Olsa çok satar.
Bu arada yörük tarifi. Yörükler yapar yani. Yörük yok musun orada hiç?
Çok.
Allah Allah.
Eniştesi falan yok.
Babam.
Babası da yok.
Ne yapıyorlar bunu biliyor musun?
Bunu usta mı yapıyor, ablalar mı yapıyor?
Ablam.
Ablalar.
Evet.
Bir sürü çalışan var diyorum sana, bir sürü.
Şalvarlı teyzeler yere oturur. Önlerine.
Gözleme açar gibi.
Bu taze taze yapılıyor.
Aynen.
Aa.
Beklemez bu.
Aa.
Aynen. Taze taze yapılır.
Hem öyle hem de zaten dayanmıyor. Hemen alıyorlar.
Çok güzel peynirli, çok güzel.
Çok güzel.
Yemeğin içinde de sevdim.
Şimdi biz kahvaltımızı yaptık, kahvemizi içtik. Gözde'den gelirken bunu getirmesini rica ettim. Çünkü deneyip almak istiyorum.
Asıl etki sende anlaşılacak.
Ay inşallah bakın, evet.
Kalın telli ya.
Ama bu çok kötü bir adaptör.
Çok taşıması zor ve kutusuyla gelmiyor.
Çok büyük.
Yani bir kılıfı da yok.
Ha, şeyde kılıf satılıyor.
Kendim böyle bir şeye koydum. Ayrı satın alacaksın.
Evet. Aynen.
Elektrik akımına karşı korumak için yapılmış bu aslında, yanmasın diye.
Çok iyi. Nasıl açılıyor?
Şuradan. Önce kendini temizliyor. Şu an ıslak saç ama dur, ıslak değil.
Islak ıslak yapayım ben şurayı. Tarayayım bir.
Yo, hiç tarama tarama. Tarama direkt.
Ha tamam. <laughs> Olayı burada. Ay çok korkunç.
Bakalım.
Düz mü tutuyorum?
Şöyle aşağı bakacak aynen.
Ay korkunç.
Bastır. Biraz yavaş.
Ay bismillah. Saçmalama.
<laughs> Bir daha geç.
Saça tutunca bu arada akımı veriyor.
Evet, tutunca.
Ve ıslak da değil mi saçın?
Aa, evet bayağı ıslaktı.
Bak şu an.
Benim saçım kurumaz. Bir şey söyleyeceğim. Bu şaka mı? Benim saçım kalın telli.
Bana diyorlardı ki senin ince olduğu için dümdüz zaten saçın falan ama bak.
Hayır.
Ve şey hani yapıştı, evet bak şöyle yaptım yapıştırmadan fönlü etkisi.
Evet. Düzleştirici gibi böyle laps durmadı, ağırlaşmadı.
Evet, evet.
Bak.
Ve çok parlak duruyor. Yani bilmiyorum farkı, ben beğendim.
Kesinlikle. Şimdi bir de kuru deneyeyim.
Şu an kuru saç.
Dry.
Aynen.
Tamam. Yine bu aşağıya bakacak.
Aşağı bakacak.
Hep aşağıya. Sen iyi buldun. Hemen stoğu yakaladın. Dyson'dan aldın değil mi?
Ay, alarm kurdum.
Aa, biliyordun. Ben sonradan öğrendim.
Biliyordum. Şöyle falan yapıyorlar. Hafif bir tık içeriye kıvırarak.
Aa, tam benim tarzım. Korkunç. Dalgalıydı bildiğin önlerim.
Evet.
Bayağı beğendim.
Bak, evet.
Gözde şuna bak.
Çok güzel.
Şunu da içe kıvıracağım. Bir şey diyeceğim, föne gitmesen daha.
Çok güzel. Bak olay.
Bildiğin fön. Peki şöyle hacim verebiliyor muyum şu yukarı doğru?
Hiç şeylik yok.
Yapabilirim bence.
Onu denemedim.
Yeni bir şeyler deniyorum.
Bak kim geldi.
<laughs>
Gel.
Oldu. Bak.
<laughs> Bak.
Hacim de oldu şurası.
Bastırmıyor, pırasa gibi yapmıyor ama jilet fönü yapıyor.
Çok iyi. Acil stok. Neye basıyorum? Şuna.
Sevdin mi?
Wow.
Alır mısın?
Alırım. Alın da derim yani size.
Geçti mi? Geçti mi sende?
Kesinlikle. Yani Airwrap'ten daha iyi bence.
Evet, mesela Airwrap şu etkiyi alabiliyorsun. Bundan sadece düzleştirebiliyorsun ama jilet, onun şey başlığı bu
Hı hı.
Aslan nerede?
jiletliği vermiyor.
Asla.
Ben de
Duhan gelsene.
Geliyorum. Salona mı girdi dedim bir anda?
buradayız.
Saçımın önünü ıslattım. Bildiğin ıslak.
Islak.
Hı.
Yani bir duş ıslığı.
Saniyede dümdüz oldu. Saniye. Bak saniye, benim saçım kurumuyor biliyorsun. Şok. Kocamı etkilemeye <laughs> çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Yo ama Duhan da dedi. Gerçekten Duhan hani al alma demiyorum ama dedi yani en azından dene, Airwrap'teki gibi hayal kırıklığı yaşama.
Tabii canım.
Ay bismillah. Buna sığmadı. Ben beceremedim belki de. Sen nasıl koyuyordun? Ben çok sığdırma konusunda şöyle mi koyuyorsun?
Koyarım. Nasıl koydum bilmiyorum.
Güle güle kullan. Stok gelsin ben de alayım.
Sağ ol aşkım.
Bakın böyle.
Geçen biri paylaşmış Dyson sitesi stokta diye.
Güzel.
Bakalım şimdi belki var mıdır bilmiyorum.
Ya bakalım. İçe doğru yapıyor olması da bu arada çok güzel. Benim en sevdiğim fön zaten.
Ve bak sen hacim de verdin. Ben hiç denememiştim onu.
Dene. Şuraya şöyle yap.
Çok güzel oldu.
Aynen yap onu. Ben hemen hazırlanacağım. Gözde de hazırlanacak zaten. Kahve içtikten sonrasında da altın balığa geçip Öyle bir şeyler tüketiriz, yeriz. Sonrasında da artık gün bitmek üzere olacak. Akşam da kebap yiyeceğiz. Adana kebap bu sefer has bir Adana kebap yiyeceğiz. Ağızlarında Adana kebap tadı kalarak gitsinler istiyoruz. Akşam uçakları var. Keşke daha da uzun kalıyor olsalardı. Daha nerelere götürecektik? Mesela Mersin'e de gitmek isterdik. Mersin Adana'ya 40-45 dakika kadar uzaklıkta. Biz hafta sonları falan ara ara gidiyoruz ve Adana'dakilerin birçoğunun yazlığı da orada olur yani. O yüzden böyle Mersinler Adana'ya, Adanalılar Mersin'e çok giderler. Ben bir de Mersin'e gittiğim zaman asla hani Adana'dan çıkmış gibi hissetmiyorum. Kendimi memleketimde gibi hissediyorum. Sanki böyle bir ilçesine gidiyormuş gibi hissediyorum. Böyle yani. Dyson Airstraight'i alın. Çok beğendim. Şuna bakın, parlatıyor, ağırlaştırmıyor. Dümdüz. Şimdi Bosnalı Otel'e geldik evden çıkıp. Burası inanılmaz ya. Antika böyle eski değerli parçalar falan var. Çok iyi duruyor. Bakar mısınız şuraya? Yani muhteşem bir otel. Mesela halıya bakın. İnanılmaz iyi şu kilim. Yani çok güzel bir otel. Şöyle şurayı da göstereyim size. Şey, yaşanmışlık hissi uyandırıyor değil mi? Oo, şuraya bak. Şahane.
Aa evet, Halil Avcı'ymış hepsi.
Evet.
Şurada yazıyor.
Bakar mısınız? Çok iyi.
Burası çok güzel. Tam şey gibi değil mi? Böyle İngiliz şeyi gibi.
Aynen. Terasına çıktık mekanın. İnanılmaz güzel burası. Biliyorsunuz doğum günümü de kızlar burada kutlamışlardı. Bayağı iyi bir mekan. Yani her yer çok otantik, kesinlikle çok şık. Bakın kullandıkları bardaklar, tabaklar bile yani inanılmaz güzel.
Tamam.
Şu kupaların öyle antikalığına bakın. Şu sürahiye bakın mesela. Çay demlemek için. Çay değil değil mi? Çay mı o?
Çay.
Ha.
Değişik bir çay ama galiba.
Çay için böyle bir de pasta söyledik. Bunun isminin ne olduğunu anımsayamıyorum şu anda. Şöyle oturuyoruz. Bayağı keyifli bir yer ama.
Şey, hadi şimdi size sokak röportajı, sopak röportajı.
Sopak.
Hayalinizdeki Adana ve karşıladığınız Adana nasıldı?
Karşıladığınız mı karşılaş? Sen
Karşılaştığınız, ben cümlemi sopak.
<laughs> baştan alır mısın cümleyi?
Sopak röportajıyla böyle oldu.
Hayal ettiğiniz Adana nasıldı? Karşılaştığınız Adana nasıldı? Yani ne umdunuz ne buldunuz?
Yeme içme turu olarak adlandırıyorum.
<laughs>
İnanılmaz güzeldi yani götürdüğünüz her şey, yediğimiz her şey. Buranın da manzarasına bayıldık. Kebap tadı var ağzımda <laughs> hala sabah sabah.
Evet.
Sosyal olarak nasıl?
Güzel, çok beğendim. Ben hiç böyle beklemiyordum Adana'yı. Biraz İzmir'den sonra ön yargılıydık galiba.
Evet.
Hani bu kadar çok şeyin, aktivitenin olabileceğini sadece yemek olarak düşünüyordum Adana'yı ama çok beğendim, çok güzel.
Herkes öyle. Hı hı. Evet. Teşekkür ederiz.
Tekrar gelmeyi düşünüyoruz. Çok.
Evet, gerçekten geliriz bu arada.
Bekliyoruz. Her zaman bekliyoruz.
Geliriz, net geliriz.
Biz böyle mutlu oluyoruz. Biz de çok memnunuz geldiğiniz için.
Siz gelmeyin. Yemeği adam akıllı yiyeceksiniz.
Aklınızdaki Adana profilini değiştirdiğimiz için ekstra mutluyuz.
Çok çok güzel ağırladınız.
Bir de şey söylüyorum.
Bir direkt böyle joker yerlere gittik ya.
Hı hı.
O
O iyi oldu.
Yemeğinizi yarım bırakacaksanız gelmeyin.
sanayideki
Adam gibi yiyecekseniz gelin.
<laughs> Ve altın balığa geldik.
<laughs>
Bizim biliyorsunuz her hafta sonu gelmiş fix yerlerden. Gözde ve Ahmet'le de gelelim dedik. Balık falan yiyeceğiz. Mezeleri söyledik. Bekliyoruz şu anda.
Bir yerde
Evet, evet hep buradayız diye. Balığımız da geldi. Biz genelde bu şekilde alüminyum folyoda soslu
Soğutmayın.
Ahmet'e öptüm abi.
bir şekilde yiyoruz balığı ve inanılmaz lezzetli. Sulu sulu oluyor. Sosu da çok güzel.
Hemen ekmeğe Girelim.
Evet. Bayağı iyi.
Çocuk da.
Bakın burayı herkes bilmez. Her YouTuber da gelmez. Zaten YouTuber'lar belli yerlere gidiyorlar. Adana'ya şehir dışından geldikleri zaman. Ama asıl Adana'nın böyle en iyi kebabı, el kıyması yapılan yeri burası. Bir de burada külbastı var. Efsane güzel. Lokum bildiğiniz. Böyle bir mekan.
Hey, iyi.
Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Ocakta yanıyor şu anda mangalımız.
Her zamanki durağımız.
Evet.
Ne zaman misafir gelse buradayız.
Evet, mutlaka geliyoruz abi. Her misafir geldiğinde şehir dışından. <laughs>
Ama bayağı da seninle denk gelemiyorduk ha Kazım Usta.
Evet, oğlunuz muydu bir?
He, oğluyla denk geliyorduk.
Ha, onunla denk geliyorduk.
He aynen iyi oldu.
Evet.
Ne yaptıralım?
Şimdi şöyle geçiyoruz.
Bir kebap, kuş, şey, kül bastı.
Külbastıya bakın ama. Ya efsane güzel. Bunu yerim bu arada ben. Çok iyi.
Bu yenir zaten.
İlk senin yediğin postayı. İki Adana, bir külbastı.
Tok karnına.
Tok tok.
Bir yerden kalkıp gel.
Evet.
Balık yiyip geldiler buraya.
Balık yiyip geldik ona rağmen. İnanılmaz güzel.
Hadi
Zaten biz biliyoruz da yani. Ahmet'le Gözde bayağı toktu. Ona rağmen ikinci şeyi söyledik, postayı. Şu an bekliyoruz.
gelirken biz yemeyiz diyerek geliyorlardı.
Ben de. <laughs>
Sen de az daha yiyemem dedi.
Ben dedim ki ben kapandı artık midem. Daha hiçbir şey yiyemem.
Şu an bu tabaklar
Üçüncüyü falan mı söylesek
Yani şu
bitti, tekrar geliyor.
acaba ya?
kapıdan girip buradan yemek yemeden çıkma şansın yok.
Üçüncü tur gelir. Külbastı bakın mesela.
Bak geldi mesela.
Göstersene kameraya. Duhan o kadar yaklaşmana gerek yok Duhan.
Akıyor Doğan, yere akıyor.
Akıyor.
Çek. Ben bunu ekmekle yemem mesela zaten. Ahmet ben Gözde Bu da o yüzden
Evet.
Değil mi?
yedim. Ya saçmalama, yedim abi ben yedim.
Ben yemeyeceğim.
Yine bak aynı şeyi yok.
Ben de yedim, biz yemedik mi? Onu sen ye.
Bak ağzına kadar sıkar.
Ben kıyma yedim.
Ahmet artı 5'le dönecek.
Ahmet ye dayı.
Bir de tartacak mısın?
Lütfen.
Neye koyuyor?
Çünkü onlar çok iyi.
<laughs>
Yere attı adam ya.
Ay şiş ayağıma girecekti yani.
Sizde şişi koymak için öyle bir şey yok mu?
Ayağımdan sekti. Kebabın
Yok.
Çöp şiş gibi.
Hı.
Tahta mı?
Ve demirde gelmez evet.
Aa.
Evet, demirin tadı da bence
Direkt şişten çıkarıp getiriyorlar.
Tadı olmaz ki öyle.
oluyor.
Şişten çıkarıp getiriyorlar.
Hemen böyle masada soğutacaksın yani.
<laughs> Ahmet çok kırıldı ve üzüldü, bakışına bak.
<laughs> Yalnız sizi kandırmışlar.
Yanlış bir şey yapıyorlar.
Şişte
Onu söylüyorum. Biz
Böyle
soğumaz ki.
ne yiyormuş?
kalın şişte, şu kalınlıkta ama bu
Bizde nerede?
Sıyırıp getiriyor.
çıkartıyor, sıyırıyor, getiriyor sana.
Gerçekten bu demirin tadı niye diyeceksiniz aslında?
Sıcak bak, dün elin yandı mesela.
Sıcak.
Bu demir, aşkım her şey geç. Bu demir yıkansa bile ona sinen bir şey var.
Fransızların omlet mantığı gibi.
Kesinlikle bak. Elinize sağlık abi, inanılmaz lezzetliydi. Ben yeter. <laughs> Güzel tadımı yaptım.
Zaten bol bol
Eline sağlık.
Gördüğünüzde küçücük. Şimdi kocaman bir sonraki
Evet, gidiyorlar ya.
Abi.
durağımızda.
Çok alıştık.
Teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz.
Keşke biraz daha
Her şey için teşekkür
Görüşmek üzere.
İyi ki
kalabilseydiniz.
ederiz.
Ne yaptık sanki?
geldiniz, ayağınıza sağlık.
İyi ki varsınız.
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadık.
Bizi çok güzel ağırladınız.
Ya.
En kısa zamanda tekrar bekliyoruz.
Muhteşemdi. Güzel bir lezzet turuydu.
İnşallah artık sizi İzmir'e bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Tekrar bekliyoruz.
Öpüyoruz sizi.
Evet.
Bir sonrakinde İzmir'deyiz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz her şey
Tekrar
Diğer kızları da
için.
çok sağ olun.
bekliyoruz <laughs> buraya.
Görüşmek üzere.
<laughs> Hadi hoşça kalın, görüşürüz.
Teşekkür ederiz tekrar.
Ne zaman isterseniz bekliyoruz.
Evet vallahi
Seviyoruz
Davete
sizin de aynı
sizi.
gerek yok.
şekilde İzmir'de bir eviniz var yani.
Görüşürüz.
Bunu bilmeniz yeterli.
Tabii ki sizin de burada. Yeriniz de hazır.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
İnsanların girdiği yerden gireceksiniz şurada.
<laughs>
Tamam. Hadi öptük sizi, görüşmek
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
üzere.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun.
Dikkat edin. Varınca yazın.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Gözdeler gittiler. Şimdi yolcu ettik. Trafikteyken de size açayım dedim. Aslan da evde babaannesiyle beraber şu anda annemlerleydi. Sonra annemler gitti, babaannesi geçti. Böyle devir teslim oldu. Çok güzel zaman geçirdik. Gerçekten bu iki gün bayağı böyle hani sanki çok kısa geçti ama çok uzun da şey yani bayağı şey yaptık öyle söyleyelim.
Çok yedik.
Çok bayağı şey yedik yani midemiz çok kötü.
Çok fazla yedik.
Keşke diğerleri de gelebilseydi. Dediğim gibi herkesin işi gücü olduğu için ayarlayamadık.
Bence Adana'ya gelenler şu anki Ezgi ne kadar ne çekti bilmiyorum. Bu lezzet. Ben konuşmayı unuttum. Bu lezzet duraklarının hepsini teker teker uğramalılar yani.
Gezsinler. Bana sürekli mesaj atıyorsunuz. Nereye gidelim, nerede yiyelim. Bence videolarımı izleyerek bu sorularınıza mükemmel bir cevap bulabilirsiniz.
<clears throat>
Eksiksiz izleyin ama çünkü her videomda farklı bir yeri ben gösteriyorum illaki.
Bence senin Instagram'da böyle özel Adana'ya gelenler için bir öne çıkanlar yapman gerekiyor.
<clears throat> Evet.
Sana bunu sormamaları için. Çünkü sen Adanalısın. Adana'ya geldikleri zaman insanların aklına, takipçilerin aklına sen geliyorsun.
Çok soruyorlar.
Ve senden bir öneri bekliyorlardır. Bence bununla alakalı bir öne çıkanlar yapmalısın.
Çok haklısın.
Sabah böyle, öğlen şurada kahve içmek, burada sonra bunu yapmak gibi gibi gibi.
Bununla ilgili Reels da yapabilirim. Ayrı bir zaman. YouTube videosu olmuyor da Reels olabilir.
Ben de seni takip eden birisi olmuş olsaydım senin önerilerini bir Adanalı olarak ciddiye alırdım.
<clears throat>
Ya mesela şu an Gözde ile Ahmet götürdüğümüz yerlerden aşırı derecede memnun kaldılar.
Tabii canım. Çok memnun kaldılar. Bu da bizi inanılmaz bir doyuma ulaştırıyor bu arada.
Ya biz de Adana'da yaşayan Adanalılar olarak yani en beğendiğimiz, gerçekten dahası olmayan yerlere götürdük. Yani bu arada şey değil, etiket değil, etiket değeri olan yerler değil, lezzeti daha hani Türkiye'nin başka hiçbir yerinde bulamayacağınız lezzetteki örnek kebabın en iyi yapan yerine götürdük.
Etiket olmayan yerler. Fazla söze gerek yok. Videomu izleyin. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Daha fazla video için abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz de sevinirim. Şimdi eve geçiyoruz.